Arkadaşlar şu tavsiyeyi de vermek istiyorum size. Hani <clears throat> bu akşam vaktim oldukça video çekmek istiyorum. Sadece tavsiyem şu sizlere. Atama bekleyen kişiler, eğitim yerlerini kazanan, hak kazanan kişiler için ben bu tavsiye vermek istiyorum sizlere. Kesinlikle bakın hani beni dikkate alın. Hani cidden, çünkü hani gelmiş, geçmiş, görmüş bir insan olarak hani size bu tavsiyeyi vermek istiyorum. Beni kesinlikle burada yanlış anlamayın. Abi sen girdin. Yani uzman çavuşluğu kazandın, hak kazandın. Yani sonuna kadar gidin. Hani bırakma yapmayın sakın ha sakın. Eğitim yerlerinden geri dönmeyin. Çünkü her sene olduğu gibi bu sene de olacak. Hani zaten hani giden kişiler görecek. Hani eğitim yerlerinde bir zorluğu gören kişiler yani bırakıp dönecek. Aman diyecek hani bu iş yapılmaz. Hani ben döneyim diyecek. Normal bir hayatıma işte özgürlüğümü kısıtlamayayım. Hani ben geri döneyim. Evim ocağım var, kira vermiyorum. Hani iş yerim var falan filan, bu düşünceyle olup geri dönecek. Abi öncelikle şunu söylüyorum. Hani geri dönüp hani dönecek kişiler için bunu söylüyorum. Abi madem hani geri dönecektin, niye Ankara'ya gittin? Yani yazık günah. Hani o kadar yolu çektin. Yani otobüste o rezillikleri çektin ve orada bekledin soğukta aç acına veya açık ve net yani şimdi hani kimisinin parası vardır, kimisinin yoktur abi. Onun için geri dönmeyin. Bakın şunu söyleyeceğim size. Hadi bir uzman çavuş, hani misal veriyorum, örnekten veriyorum ki alır da, yani bak alır da almaz demiyorum. 100 bin liraylık almış olsa abi 12 ayda 1 milyon 200 bin lira para eder. 5 yıl bu adam sözleşme yapıyor. Anlatabildim mi? 6 milyon para topluyor 5 yılda. 5 yılda 6 trilyon para topluyor. Eski gündemle bunu söylüyorum. Hani anlayacak kişiler için bunu söylüyorum. Abi şimdi şunu söyleyeceğim size. 5 yıl sen sözleşmeni yaptın. Yeme. Paranı tut abi. Sen şimdi parayı çok buldun deyip de bazı uzman çavuşlar var. Bak ben bunu aşağılamıyorum, kötülemiyorum kesinlikle. Ha, beni yanlış anlamayın. Adam parayı buluyor. Hani bir ayı ormana gider de balı çok bulur da götüne orasına burasına sürer ya. Bunu yapmayın abi. Bak sakın ha sakın yapmayın. Paranızı tutun. Her zaman için bak şunu söyleyeceğim. Bunu size ne ananız ne babanız bu tavsiyeyi kimse size vermez abi. Burada ben hani video çekiyorum. Hani siz de benim kardeşlerimsiniz. Çünkü hani ben bunları yaşadım gördüm. Onun için paranızı tutun. Sıkın abi. Suyunu alttan için yani paranızın. Har har savurmayın çok geliyor diye. Bir de şunu söyleyeceğim size. OYAK'la alakalı hani başınıza komutanlarınızı dinleyin. Oradaki insanlar boş bir insanlar değil. Oradaki insanlar sizin zarar etmenizi